Hiçbiri yaşanmayacaktı.
Arkadaşlar günaydın. Partilerken her şey güzeldi. Şimdi gerçek hayata döndük. Salı günü sınavım var. Onun için ders çalışıyorum. Kahvaltımı yaptım gördünüz. Ben Leman izliyordum. Ara verdim çalışmaya. Çıkmış soruları çözüyorum. Notlar çıkartıyorum. Ve saatimiz bir çeyrek kahve yaptım. 3 gibi spora geçeceğim. 2 gün sonra da artık sınavım var. Maalesef. O yüzden sınavı atlatınca daha düzgün çekmeye devam edeceğim. Etrafı gezmeye devam edeceğiz. O yüzden sınavın bitmesini bekleyin. Şimdi hazırlandım spor için. Ama şimdiden söyleyeyim, orada çekim yapamayabilirim. Büyük ihtimal yapmayacağım. Çok kalabalık şu an saat 3 olduğu için. Şöyle normal siyah Oysho tight'ımı giydim. Özledim ağırlık çalışmayı, bakalım. Sonrasında görüşürüz. Şu bagel'lara da bakacağım ben. Ama çok tatlı, böyle Justin çakması gibi.
Benim beğenmeyeceğim bir tip, biliyor musun?
Evet, sen baby face sevmezsin zaten. Evet, hemen story atmamız lazım bunları. Güzel gözüküyorlar ama.
Tam çeksem çeksem.
Dur izleyelim. Bir study room'a geçtik. Dostlarım, Mestre'ye de şöyle küçük bir Christmas marketimsi kurulmuş. Gayet de güzel gözüküyor. En azından adada yok yani. <laughs> Şöyle bakalım bakalım neler var. Böyle bir şey kokuyor ama ne kokuyor anlamadım. Bir tane... Ha şey, öndekilermiş o.
Büyük olan 2, büyük olan 3,5'muş. Şu küçük çok küçük ama.
Bunlar ne sence? Ha, çay. Evet, küçük de harbiden küçükmüş yani. Yani burası Venedik'te ada kısmında bile yok yani. Gayet de güzel çikolata bunlar. Bir sürü çikolata var. Sen yine takıldın böyle süs şeylerine.
E basta così per adesso.
Ay, bunları kırıp tartıp verebiliyor. İstersen deneyelim.
Acaba böyle almak daha mı uyguna geliyor?
Avete anche a voi c'è già l'etichetta.
Soralım.
Şarjım da
Neyse zaten sinemada oynayamayacağız.
%17.
Çikolatalarımızı aldık. Burayı da süslemişler.
Önemli olan hangi numarası olur?
Peki asıl haberi söylemedin Zülal.
Hangi?
Mayıs'ta nereye gidiyorsun?
Ian Somerhalder'la tanışmaya gidiyorum. Aslında tam tanışmak değil yani panel biletini aldım. Ama büyük ihtimal fotoğraf çekilmek için de bilet alacağım.
<laughs> Ve bayağı pahalı.
Ve Milano'ya geliyorlar. Evet yani bir böbreğimi bıraktım ve normal karttan çekemedim, çekemedim, 10 kez denedim, artık bloklayacaklardı. Sonra başka karttan denedim ve oldu. Ama o kadar mutluyum ki yani Buse'yi de ikna etmeye çalıştım ama o The Weeknd'i <laughs> tercih etti.
Çok pahalı. Daha hiç ortada bilet de yok yalnız.
Evet.
<laughs> Allah büyük.
İşte öyle.
<laughs>
Gidince bakalım.
Ya benim için de çekilirsin artık.
Buse'ye sevgilerle.
Evet. Aslında ben de yani çocukluk aşkım o benim ya. Çok görmek istiyorum.
Belki o zamana kadar bir şey olur ve gelirsin yani.
Ama ne zamana kadar biletler satılıyor?
Ya şöyle bir şey gördüm bu arada. Ben bitmesinden korktuğum için aldım ama mesela daha önceki etkinliğe bir ay kala böyle indirimli bir şeyler falan yazmışlar. Hani herhalde böyle bir ay kala satılmazsa indirebiliyorlar.
Aa. Bence satılır o ya. Adamı herkes görür yani. Ay Cooker.
Evet. Nasıl yürüyor?
<laughs> Evet. Kulaklarını da bağlamışlar. Bizimki hayatta izin vermiyor.
Bak sinema şu içeriden mi giriliyor acaba yoksa dışarıdan mı?
Sorarız, olmadı. Niye İtalyanca söylemedin?
Ne?
Niye İtalyanca söylemiyorsun? Hep hi, thank you.
Çünkü ciao diyorum sonra <laughs> do you have any other popcorn?
Evet. Öyle. Bugün ben de şimdi kruvasan alacağım. İşte un brioche, sonra chocolate nasıl okunuyor unuttum. Chocolate dedim yani. <laughs> Çikolata diye okunuyor galiba.
Burada mı?
Bak şey. 3 yok bir dakika. Salon 6.
2, 1.
Salon 6.
Avatar, secondo piano, sala 6.
Okay, grazie.
31 sta iniziando.
Anladık ve gidiyoruz. <laughs>
İkinci katta galiba.
İyi dinlemedim. <laughs> Evet, ikinci kat. Aa, bir şey diyeceğim. Katın uzunu şaka mı Zülal? Bu ne?
İngiltere'deyiz ve trenin kalkmasına 2 dakika var.
Korkunç duruyor.
Şundan 5 tane düşün. Londra metrosuna bineceğiz ve koştuk, yetiştik. 2 dakikada koşarak çıktık bunları.
Bitmez bu, sonsuzluk gibi duruyor.
5 tane bundan çıktık ve yetiştik. O şu an gülerek hatırlıyorum.
Bizim seninle son otobüse böyle bir dakika 5 dakika gibi geçti, evet.
1 dakika kala. 1 dakika vardı.
Çok garip.
İşte zaman bazen duruyor. Yani ben bunu birkaç kere yaşadım.
<laughs> Allah yardımcımız oluyor çünkü.
Hazır.
Evet.
Bakayım nasıl tadı.
Tadım testi.
Çok iyi. Bak.
Şu elim kolum dolu bakamıyorum. Hiçbir şey gözükmüyor.
It's not.
Oh, it looks like it.
Arkadaşlar şimdi Christmas dinner'ına geldik. Zülal'in evindeyiz.
Oh my god.
Arkadaşlarla birlikte.
Right, okay. Get a plate out. Everyone get a plate.
Looks delicious, by the way.
I can renew it. Get a plate.
Wow, you're talented.
Biri cacık yapmış. Cacık kim yaptı anlamadım.
Something.
Gerçekten.
I think we should
Wow. And what is this?
Yorkshire puddings.
<laughs>
They're British. English.
Okay.
Imbarazzante.
That's nice.
From England.
Okay.
Get off.
And börek mi bu ne anlamadım. Süper fresh böreğine benziyor.
I'm looking you cooking.
Hiç bilmiyorum.
Guys, I want to get so drunk right now.
Chickpea şuradaki senin yaptığın mı o?
No, stop drinking.
Hayır, bu benimki.
You have great there. Eat it.
All right, I'll carry on.
Ha, o ne peki?
Listen, stuffing balls, Yorkshire puddings, pigs in blankets, gravy.
Bilmiyorum.
That's what I have contributed.
I'm boiling water as well.
Thank you so much.
That's no, this is gravy.
Burada da
Oh yeah.
It's not gravy, it's gravy.
yiyeceklerimiz, atıştırmalıklarımız var, oyunlarımız var.
Oh, guys, everything's failed.
Stop it!
Everything's failed.
Stop it!
Unfortunately.
Evet. Bak dedim iki defa yapmışız, iki tane var hem de.
Right, guys, let me put the presentation down.
You are. You can put some like music here.
Yeah, there was music, but then everything just...
Well, put it on. Put it on. Put it on.
No, like some
Is that blood on the fucking...
Props. Put in the wash.
No, no, that.
Props.
There you go.
Davina, you can use this if you want.
What is it?
It's like vest.
Wet wipes.
Yeah.
Yeah, thanks.
You're welcome.
Like some reggaeton maybe.
I'm
Why?
I'm just bleeding everywhere. Right.
Who doesn't like reggaeton?
You?
You're Italian.
Me?
You like rap, right?
Oh my god.
Yeah, I do.
Yeah.
I do.
Oh, guys, I have one final thing to say.
Yeah.
It's this.
We're listening. What's that? By the way.
Do you eat? You don't eat pork, do you?
It doesn't matter.
Yeah.
Are you sure?
Yeah.
Yeah, no problem.
You do?
Yeah.
Are you sure?
Yeah, absolutely.
Okay.
Why?
I don't know, because I thought you was Muslim.
Yeah, but
Not. Yeah.
Muori, mi dici fai questo, fai quell'altro.
Kahverengi
Merda bianca.
5, 6, 1, 2, 3.
Jessica doesn't care, look at her.
Carrot, cabbage, and juice.
No.
Salça olmadığı için
Hamarat kızımız. <laughs> Fark ettim.
domates
No, the second one's not fumbled. What do you mean?
Tamam aşkım, yavaş yavaş. Yanına pilav da alırım çünkü.
No. Yeah.
Where can I put it?
You're Oh,
Yeah. Look me in the eyes when you.
Wait, oh, okay. Yeah, cheers.
why?
That's the tradition.
No, it's not.
Are you taking a photo?
Okay, leave it, leave it.
What happened? Okay.
Oh yeah.
Come on.
Yeah, that's tradition.
Stranger, cheers, darling.
No.
Look at my look at my eyes.
It's creepy.
Yeah.
Okay, now it's more. How do I say?
Like, whatever you want, you know?
Oh no. <laughs>
Yeah, come on.
Hi guys, this is Davina.
Hey. Nice to meet you.
So you say something.
I'm British. <laughs> If it's allowed.
That's all you can say about yourself.
I love Venice. I love Buse. I love all of the Believers.
Oh. Believer. <laughs>
Believers. <laughs>
And we're drunk. Okay.
I made them the best Yorkshire puddings ever with gravy and pigs in blankets.
Yeah, actually she did. She did.
It was so good. I love it so much.
I know.
And I love Turkey, I love Antalya and
Yeah, she told me. Izmir.
Izmir. I love.
You're gonna visit Izmir next, okay?
I would love to. I've only ever visited Antalya. Would love to visit more of Turkey.
Not even Istanbul.
It's on my to-do list.
Ah, okay, absolutely.
Love you guys.
Okay, that's, you're natural.
I watched a lot of YouTube.
Yeah.
I watched a lot of YouTube when I was very young.
<laughs> Yeah. Like, what else you got to say, people? Like, you want to say something?
I only know bad words in Turkish, so.
Really?
Yeah, but no.
Bad word!
Okay, we are playing Uno right now.
Listen, Buse, I don't give a fuck about bad words.
Okay, now we are
<laughs>
Oh, wait, I just said a bad word. Go. I'm so sorry.
No, it's okay.
Girl, I need to get Zalal.
<laughs>
I need to get Zalal to give you my...
My, okay.
I want to watch your channel. <laughs> I love it. I love it so. I want this energy. What do you normally post? Like, wait, hold on, wait, wait.
It's up to you.
I know this is proper because you've got like a professional, like
No.
<laughs>
Come on.
I
I do all of the stuff by myself.
got like, bitch.
Oh, we need to play.
She just, oh, she just called me a bitch.
It's your turn. We need to play.
What the fuck?
Wait.
What up?
I don't even know the bad word. Wait.
What up?
What else, you know?
No, wait.
Oh no, I don't want to be mean because she's vlogging me, so I don't want to be bad.
I don't even know the meaning.
Like, I can put it there.
She's gonna do a time lapse of this shit.
Oh yeah, I think it. Oh.
But I think it will be closing soon, so.
Wait, I didn't know that you could do this, so I feel like I'm missing out because I don't know that you can do this.
Meglio che non l'ho detto. Dir figli di puttana.
I don't understand how it works.
Un dir figlio di puttana, meglio che non lo detto.
I don't have my glasses on, so I don't understand.
It's a little, little.
We can share one plate if you want.
Tiramisu time.
So you're fucking boring. I'm not fucking boring.
Hello.
Like this. Okay.
Ci vediamo anche con il coso.
This. Sì, dov'è? Girl, it's too big.
Do it faster.
What do you think? Is this good?
I don't think this is the proper technique, but take it, wait. Take it from here.
I see it, I like it, I want it, I got it.
Put one hand in the bottom.
Günaydın. Buongiorno arkadaşlar. Biz Bassano Vicenza'da tren istasyonunda kaldık.
Ciao. Mahsur kaldık maalesef.
Gerçekten mahsur kaldık. Çünkü bizim trenimiz Venedik'ten kalkan bir teknik servis dolayısıyla birazcık geç kaldı. Otobüs kaçırdık. Ve kadına sorduk, bu otobüs biletiyle trene binebilirsiniz dedi.
Hiç emin değiliz yani hani.
<laughs> Onun sözüne güvenerek şu an tren bekliyoruz. 25 dakika sonra gelecek. Ve biz 1 saat kaybımız var şu an yani. Ve erken 5 gibi dönme biletimizi aldık. Çok güzel anlatıyorum gerçekten.
<laughs> Dönme bileti.
Dönme biletimizi aldık arkadan da. <laughs> Allah ne verdiyse. Neyse, tren bekliyoruz şimdi. Hava da soğukmuş. Doğa geldik arkadaşlar ve biz <laughs> kombinleri gördük. Göbeğim açık, etek.
Ben etek giydim.
<laughs> Üstümdekini bile kaldırdık şeye, yağmurluk.
Aynen kazakla. <laughs> Sen niye konuşuyorsun?
Kızım ben günlerce İngilizce konuşmaktan Türkçem köreldi artık.
Biz üstümüzü çıkarıp öyle dolaşmayı planlıyoruz. Kalın giyindik biraz.
<laughs> Elim koyacak gibi. Helal olsun. Christmas Market görmeye gideceğiz. Trento en ünlü Christmas marketlerinden birine sahipmiş burada. Ve Reels çekmeye başladık. Sıcak şarap içmeye gidelim mi diye. Gidemiyoruz ama. <laughs> Sabah 7'de kalktım. Banyo yapmak için saçımı yıkadım.
Ve açız şu an. Yani birer kruvasan yedik.
Kahvaltı yapamadık. Bizim için bir tane hiçbir şey. Hiçbir şey yememiş gibiyiz.
Ben 5 dakika kala trene yetiştim.
Zülal'i görüyorum. Koşmaya çalışıyor, koşamıyor.
Ya dün salsa dersinden sonra bacaklarımı hissetmiyordum. Koşuyorum ama olmuyor asla. Yani böyle şey <laughs> falan oldu ve nefes alamıyorum.
Olmuyor. Geldi nefes nefese. Yiyeceğiz, içeceğiz yine. Biz yeme içmeye gidiyoruz her yere biliyorsunuz. Biz Zülal'leysek yiyoruz, içiyoruz. Artık bunu anladınız zaten.
Evet.
Kaç gündür yemiyordum ama acısını çıkartacağım şimdi.
Yemek buddy.
Evet, aynen öyle. Böyle bir arkadaşımın olması güzel.
Evet, yemek ve travel buddy.
Evet, çünkü herkes yemek yemeyi sevmiyor.
Evet.
O kötü bir şey.
Yemememiz lazım aslında <laughs> yani.
Bir de sen nerene bu kadar yiyorsun? Benim kadar yiyorsun resmen.
Aşkım kilo aldım yani.
Ama küçüksün sen.
Boyum kısa. <laughs> Sadece küçük değilim.
Midem büyük mü diyorsun?
Evet.
Yeni yıldan dileğimiz hızlansın, kilo almadan yiyelim.
Metabolizmamız hızlansın. Çok yiyebilelim. Aynen. Evet.
Tamam bu. Bunu vision board'umuza ekleyelim.
Bu cümleyi mi?
<laughs> Yiyip kilo almamayı, evet.
<laughs> Şey yemeğin yanına Photoshop'la zayıf beden.
Sıfır beden, aynen.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, orada görüşürüz.
Ne taraftan?
Ben götüreceğim. Trento'ya geldik arkadaşlar ve bayağı soğukmuş. Donduk. Gerçekten donduk. Evet, soğuk ciğerlerimize kadar işlerken biz. Bir şey diyoruz, biz dağ görmeye geldik. <laughs> Hoşumuza gitti. Bayağıdır dağ görmemiştik. Böyle tren istasyonunda kocaman bir park var. Şimdi 10 dakika daha yürüyeceğiz. Parkın etrafından. Bak şurası da çok güzel gözüküyor Zülal. Değil değil. Güzelmiş ama. Devam edelim. Ay çok güzel bir meydana çıktık. Burada fotoğraf çekilebiliriz bak hatta.
Çok bu arada çok mu insanlar?
Keko çok sanki. Peter's Tea House. Gördün mü? İnsanlar üstüne üstüne geliyor insanın. Şimdi girişine geldik. Yiyecek bir şeyler bulalım. Şurada ne varmış mesela?
Bunlar ekmek
İçi dolu.
dolgu mu?
İçi dolu ekmekler. Bak şurada da bir şeyler var.
Güzel görünüyorlar.
Alalım istiyorsan.
Şunu merak ettim.
Evet. Pretzel ne kadarmış mesela? 2,5.
Aşkım burada yemeyelim. Şunlardan yiyelim farklı. Can I pay by card? Burada mı?
Senin <laughs> boyun
Ondan sonra bir şekilde yeriz yani.
2 hours later.
Şunları koparacağım da.
Buongiorno, una treccia mochena. Sì.
Bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Sert sandım ben bunu. O merkez burun siliyor ya. Bu koku mu acaba? Çay da olabilir.
Bal mı? Bal galiba. Bal evet.
Her yerde onlardan var. Aa, turşu. Bence Türkiye'minki kadar güzel değildir. Anlamadım ki ben de. Şarap burada. Peynir ve mantarlı. Şimdi... Aa, burada sıcak şarap da varmış. Ne kadar acaba? Çok iyi eğleniyorlar ya. Nerede? <laughs> Grazie mille. Şimdi alalım. Scusa. Çok gerildim.
Bak burası da Trento yazıyor.
Ay şimdi çok değişik bir şey aldık. Hamur büyük ihtimalle bu, değil mi?
Nasıl yenecek peki bu?
Bölüp bölüp yiyorlar işte.
Yumuşakmış, iyi.
Şey, keşke bıçak olsa. Pişiymiş bu. Ama tatlı pişi, şekerli pişi. Neyli var?
Olanı.
Pistakyolu. Şimdi o meydandan çıktık. Diğer meydana gideceğiz. Bir de oraya bakalım dedik. Ve 9 dakikalık bir yürümemiz var. Bir çikolata aldık bu arada. <laughs> Gösterdiğimiz çikolatacıda.
Yine. Yine.
Yine çikolata aldık, dayanamadık. Hava şu an güzel. Fena değil. Yürüyoruz. Manzaralar güzel.
Dağın eteklerinde.
Evet, aslında içerisi bence insan kalabalık olduğu için üşüdüğünü anlamıyor. Çıkınca bak şu an başladı.
Evet.
Bakın bu meydanı beğenmezsek geri döneriz. Gitmeden magnet alırız, takılırız. Zaten 5'te trenimiz var. <laughs> 1,5 saatimiz kaldı. Bir saate çıkarız. Sadece 7 kişilik ve döneceğiz, öyle düşünün. Her zaman yaptığımız gibi. <laughs> Babam diyor sadece yiyorsun. <laughs> Çok güzel. Şimdi diğeri gözüktü arkadaşlar ama bu daha küçüğü. Ama böyle meydan çok tatlı ve burası bize çok İsviçre'yi falan andırdı. Dağdan dolayı da olabilir. <laughs> Ve soğuk. Ama Venedik kadar soğuk değil bence, bir şey değil mi sana? Bak şuradan girelim.
Yani evet. Burada üstümüze bir şey giymediğimiz için üşüyoruz.
Yine çikolatacı bulduk. Ve bir şey değil mi? Aynıları. Şunlar aynı bak. Kurabiyeler var.
Magnetler 4 euro.
Niye 4 mesela? Bak her yerde o şeylerden var. Ekmeklerden. Ekmek gibi bir şey. Ay çok tatlı.
Ben çeyizimi bunlardan aldım.
Burada da sıcak şarap içiyorlar herhalde. Selam dostlarım. Biz bugün pazar günü All You Can Eat Sushi'ye gidiyoruz. Sınırsız sushi yemeye yani. <sighs> Kilise çanları. Aslında akşam yemeği olarak gidecektik. Birkaç arkadaşı planından dolayı öğle yemeğine döndü. Yoksa böyle akşam süslenip süslenip hani güzelce fotoğraflık böyle mekana gidip bir Christmas yemeği yemeyi düşünüyorduk ama planlandığı gibi gitmedi. O yüzden öğle yemeği olarak gideceğiz. Saat 1'e geliyor. Kahvaltı çok bir şey yemedim sınırsıza gittiğim için. Çok heyecanlıyım çünkü sushi'ye bayılıyorum ve burada herkes genelde sushi seviyor. Sevmeyen tek bir insan bile görmedim. Umarım sesim geliyordur çandan dolayı da. Şimdi otobüs durağına doğru yürüyorum. Kürk, kot falan giydim gördünüz. Neyse mekanda görüşürüz. Şimdi sushiciye geldik arkadaşlar. <laughs> Maybe yeah, we can go like that. Right?
Thank you. I heard it.
Yeah.
You brought the camera.
Yes, because I'm vlogging today. I had to vlog this. It's my first experience in Venice, like all you can eat sushi, so <laughs> yeah, why not?
Oh. I hope you finally have here.
First?
Yeah.
In Italy.
Yeah.
Wow.
Okay, girls. Yeah, we're all fancy.
Yeah.
Because I really, really like Verona.
Yeah, Verona is really nice. I really like it.
And then we are going to Bologna. I ordered 6 things.
It's
And I ordered 2 and 2 ordered more.
like pasta, right?
It's like
They have to put the names on it.
Yes.
Yeah.
Bir de kalamar söyledim.
No, what? Manza?
Bunda yumurta ve şey var.
Manza. Ah.
Neydi kız bu? Karides. Bunda pirinç var. Dışında pirinç kaplamışlar. Bu nigiri.
Prawns.
Kızlar da şimdi bir şeyler bakıyor. Daha sonra yine istediğiniz kadar sipariş verebiliyorsunuz. Konuşamadım.
Oh, oh my god.
Bakın meyveli, mango ve çilekli.
Is this the one I ordered now?
What was this?
It seems like it.
Did you order now?
Wow, looks delicious, by the way.
I think it's what it looks. I told you.
Oh, you said with mango?
I think so.
Oh. Mango soslu.
Smells like passion fruit.
Yes.
Whoa. And I always get it for like dessert.
Yeah. What is inside?
I wanted to order one of these.
Like chicken or beef?
Mm-hmm. If you recommend this one.
Like bread.
This is with beef.
You're gonna have to wait for it.
Yeah. <laughs> Nigiri tabağı geldi.
Yeah.
Çok güzel gözüküyor her şey. Dumpling. I ordered one. Oh, and your bread.
Yeah.
That one we don't know.
Yeah, I was telling that.
Someone ordered that.
Sure, please.
I'll try.
I need to post story. <laughs>
Yeah, I like it. You like it too?
Exactly.
Mm.
Nice.
Yeah, me too.
It's the same. Did they brought it now?
Mangolu siyah pirinçli çok güzel.
I think that's mine.
Buna mozzarella söyledim. Milena yine ekmek söyledi. All you can eat like is bread.
Yes.
No, you just came here to eat bread.
I did.
Okay. <laughs> And here, what do we have? You don't know.
It's tartar, it's salmon, and
Salmon? Mm-hmm.
<laughs> Underneath,
teriyaki sauce.
like what is this thing surrounding?
Salmon. Salmon. This is salmon.
Ah, okay. Arkadaşlar o kadar çok şey söyledik ki bakın totalde bu.
All that I don't have one on Oh, it's okay. It's rice. I don't have
Bu kadar yemişiz. Bakın neler neler.
Oh, yes.
Yeah, nice.
Ve hepsi yendi bitti. Yani kaç kere sipariş vermişiz size anlatamam.
This is so cute.
It has eyes?
It's a
Yeah.
What is that?
bunny. It's a bunny bread.
Oh, egg inside.
Mm-hmm.
Is it sweet or...
Sweet.
Wow. You know all of these things, Milena.
Why do I not have it?
But why do they have red? I have no idea.
Did you know there was something in Venice? I know not. Lina and
<laughs> Wait.
Open it.
Sofa, they live in
Oh,
Camera.
Campus.
okay.
Ah, okay. Wait.
You do open it like what? Here?
Wait, I want wait.
Yeah.
Yes, okay, go.
Let's start a new TikTok trend.
Oh my god.
What is there inside?
Yumurta, egg. <laughs>
But can I
Şimdi tatlılar paralı olduğu için biz böyle bir şey yaptık. Bu vanilyalı ekmek, bu da süt. Böyle sütü pişiriyorlar mı tatlı, böyle şekerli anlamadım. Bunu buna bandırıp yiyorsunuz arkadaşlar, tatlı gibi.
How, yeah, do you mean they charge the bill? Show me.
Yeah. It's like pişi in Turkey, yeah.
Dishes.
Pişi.
Ah.
You don't know pişi?
9.50.
Yemişimdir de.
You don't know pişi?
Adult. Adult C.
You wanna have it?
I have no idea what dishes is.
I already had so much
What, washing the dishes or what?
İsimlerle kötü benim aram.
You only eat bread, no?
Or if we order more, it go up.
No, every time I see you, you only eat bread.
On the base we have that, To charge for the
Yeah.
Alright, whatever. To be 50 cents or whatever. Okay. Interesting.